Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, çok istiyordunuz. Tabii Nusbraw'da istiyordunuz bunu. Arkadaşlar I D'mi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ee, hemen göstereyim. Bu arkadaşlar. Şimdi hemen videoyu durdurup bakabilirsiniz. Çünkü Nusbrawl videosuna herkes çok istemiş şey birlikte oynayalım falan. Ben de şey iki saat yazamam yani, hep bakıp şey yazacağım, bakıp yazacağım, bakıp yazacağım. Öyle olmaz. Hemen diyeyim video çek, video çekeyim dedim. Ee, gerçek Brawl Stars'ta adım böyle arkadaşlar. Pardon. Ee, sahip olduğum I D. Bir arkadaşlar ekleyebilirsiniz davetlerden. Bu arada bu videonun yorumlara şey de yazın arkadaşlar adınızı, çünkü ben herkesi kabul etmiyorum. Arkadaş adınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi Nusbraw'a geçelim. Ve arkadaşlar Nusbraw'daki şeyim de böyle. Bir dakika, benim sesimi duymuyorsunuz, hemen ayarlardan şunları bir kapatalım. Ha, tamam. Ee, sahip olduğum I D böyle arkadaşlar. Yazıp e, yine yorumlara yazın Nusbraw'daki adınız ve gerçek adınızı. Buradan ben davetlerden kabul edeyim arkadaşlar. Bu. Hemen videoyu yine durdurup bakabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olup beğenmeyi de unutmayın.